Abi. Arkadaşlar öldürdüm bunu. Şöyle değiş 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 değiş. Arkadaşlar burada çok adam oluyor genellikle. Ben hep çünkü buraya iniyorum daha aksiyonlu olsun diye. Au! Vallahi sandım. Arkadaşlar pro bunlar bir de ya. Ne oğlum bir de saklanıyor benden arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle al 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 al. Vallahi al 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 yapıyoruz arkadaşlar. Al al al. Her şey ne varsa al. Topla, tüm mahalleyi topla. Ne varsa al, topla. Her şeyi alayım arkadaşlar. Bu malikane benim olsun. Abarttım deme biraz. Neyse arkadaşlar şöyle. Oo! Oo! M24. Şimdi alalım. Arkadaşlar gözüm gitti ya. Işığı çok açık ya. Bir kıssam mı ki? Durun arkadaşlar, sonra kısarız ya. Oy adam hayır, o bendenmiş bu ya. 3 numara arkadaşlar. La 3 numara. La hayırdır oğlum, bak gidişe bak böyle. Bam diye bir tane çarpacaksın. Yumruk vurmak yok. Yani var da oyunda yumruk. Üçüncü şans var. Bakın.